Yepyeni bir anti-royal oyundan hepinize selamlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz desteğiyle antilere karşı oynayacağız. Direkt şöyle ilk maçımızı atalım. Atmadan önce hatta şöyle bir şey yapalım. Ee, ben gördüm ki arkadaşlar attığım videolarda biz e, dört ay önce aldığımız beğeniden şu an sadece yirmi otuz tane fazla beğeni alıyoruz. Nedense en fazla aldığımız beğeni iki yüz iki yüz yirmi beş tane oluyor. Ee, yazın bile dört yüze kadar çıktığımız olmuştu. Herhalde bilmiyor bizim arkadaşlar e, beğeni atmayı izleyenler. Ben şöyle göstereyim, iyilik olsun. Hani hem bana iyilik olsun hem size iyilik olsun. Belki başka videolara da beğeni atmak istersiniz. Hemen şöyle mesela başlıyoruz. Bakın şurada bir tuş var. Görüyor musunuz? Bak iki yüz on iki yüz on bir yazıyor bakın. Gördünüz değil mi? Buna bastığınız zaman arkadaşlar ücretsiz bir şekilde bana destek olmuş oluyorsunuz. Bunun karşılığında daha e, videomuz daha fazla kişilere öneriliyor. Daha fazla insan bize izliyor. Bu da benim tabii ki yararım oluyor. Bunlara artık alışalım. Yani TikTok'ta e, götünü açıp da para kazanmaya giden ya aşkolar e, para atmayacak mısınız? İşte çıplak görüşüyorum diyen kadınlar bile iki bin beğeni alırken e, benim böyle bu kadar emek verip de bu kadar kendimi parçalayıp sinir olup da hani gidip salak salak beğeniler almak zoruma gidiyor ha. Adam gibi beğenin videoları artık yeter. Hani izlemek istemeyen beğenmesin bak eyvallah ama hani madem seviyorsunuz, izliyorsunuz, hani burada sinirden kendimi şey yapıyorum. Biraz da beğeni atın da. Hani neyi bekliyorsunuz arkadaşlar? Neyse güzel savunduk. Günah değil ha beğeniye basmak. Hani belki e, öyle bir şey düşünen vardır, onu da söyleyeyim. Beğeniye basmak günah değil. Beğeni atanlar alınmasın üstüne. Beğeni atanlara bakın bir şey demiyorum. Ama hani böyle izleyip beğenip de ya Instagram'dan bile yedi sekiz kişi mesaj atıyor böyle bir Instagram'ımızı koyduğumuz zaman ki zaten açıklama kısmına ben koyuyorum Instagram'ı. Hani işte abi böyle güzel işte çok gülüyorum, çok eğleniyorum, küfürlü video at, şunu yap, bunu yap. Ben sırf böyle kötü örnek, örnek olmamak için galeriden kaç tane video küfürlü diye siliyorum buna rağmen. Hadi küçük çocuklara böyle hani kötü örnek olmayayım diyorum. Ama ona rağmen böyle bakıyorum, istediğinizi de yapıyoruz. Ama ortada bunun beğeni olarak niyeyse bir karşılığı olmayınca ben çok üzülüyorum arkadaşlar. Atalım. Atalım. Büyük ihtimalle maçı da verdik burada zaten. Ya şu makinenin de artık yurdunu... Gel gel gel. Amına kodumun Yahudisi, amına kodumun İsrail'lisi. Vurma. Vurma. Heh, sağ ol. Allah razı olsun. Makineyi bir iki kartı ölümsüz bu oyunda. Bir uçan makine, ikincisi de şey evrimli ka- ee, neydi? Fişekçi, evrimli fişekçi. Başka yok bu oyunda. Bu ikisi. Evet.
Atma atma lavuk atma. İyi bir oyuncu değilsin. Atma. Olur mu? Şöyle yapalım. Yok. Kafirin önünü erken kesmek daha sevaptır. Dur. Evet. Alev topu vardır. Biniciyi atmayalım. Hı, gerek var mı? Top geber top. Hadi yerine şey yapalım. Çok güzel. Top çok iş yaptı maşallah. Tamam, savunduk bu. Pek de savunmadık aslında. Yine muhafız atmasa bari. Bıktım artık. Çok yoruldum ya adamın muhafız adam muhafız atarak yoruyor beni ya. Vallahi. Lan vurma kaleye ya. Tamam güzel. Gerçi güzel değil. Tomruğu vardır bunun. <laughs> O öpücüğü bak. Amına kodumun topu. Bir de eşcinsel ya. Bir de öpücük atıyor. Ulan erkeğim erkek, ben erkeğim lan. Nereye kime öpücük atıyorsun? Neyse arkadaşlar ya. Topa yenilmek istemiyorum artık ya. Topa da yenilecek değiliz ya. Şunu oynayalım bari. Kurtarır belki bizi bu durumdan. Zaten böyle hani beğeni az geliyor diye video falan da atmayacaktım. Hadi dedim böyle şey oldu artık, hani insanların okulu okulu var. Hafta sonu geldi. Hani böyle en azından hafta sonu bir video atayım dedim de attım. Onda da bir de yeniliyorum ya böyle. Tövbe estağfurullah. Attığımız madenciye bak, kafa kalmadı ya. Evet. Kafa kalmadı. At önüne şeyini at, iksir golemine. Püh! Rezil herif. Ne oldu? Niye oklar aldın? Benim alacağım desteği nereden biliyorsun? Dur dur, dönüşte içinden geçeceğim senin, dur. Zaten adam aldı bizim kaleyi gerçi. Ben içinden geçeyim de aldı kaleyi aldı. İki taraftan saldıralım. Belki iki tacı alırız. Bir tacı alacağımız bile meçhul. Şuraya bak. Neyse, güzel bir geri dönüş hasarı yakaladık. Şimdi gelir bir de özellik basıp midemi bulandırır orada.
Yok abi bilmiyorum. Nasıl savunacağız? Nasıl lavuğu tutacağım bilmiyorum ya. Vallahi şaka gibi. Şunun önünü de desteklemek lazım. İyi bari elektro ejderhası bir şey yok. Yok bu oyunun da antisi neyse ya, Çin'e sövüp de küçülmeyelim değil mi? Ahirette sorarlar adama. Çin kimdir ki onu rakibin olarak görüp sövdün derler. Sen Çin'e neden sövdün derler değil mi? Hani günahına değer mi derler Çinli'ye sövmeni? Gel şöyle. Şuraya bak. Zar zor savunuyoruz. Zar zor. Bırak bir de okları var yani bunun. Bunu oklarını nasıl harcatabiliriz? Şöyle harcatabiliriz belki. Tamam. <laughs> Alev topu da almış adam. Adam hazırlıklı ya baksana. Vur kafire. Ha. Vur kafire. Güzel. Aslında güzel falan değil de. Alacak ha bu arada. Şunu erken keseyim önünü. Oraya bir madenci atsaydık ama. Nereden bileceksin ki? Barbarlar kıvılcımın etrafına mı gelecek? Tamam bitti. Oh. Global kır-, global kırılıyor şeyden ya. İksir goleminden. Anlamıyorum böyle. Diyorum ya yetenek destesi oynayacaksın da. Yani artık savunmanın bir yolu kalmamış. Hadi iksir golemini yeneceksin. Golem atacak. Ya bakın arkadaşlar bak hani böyle ben e, bilmiyorum bahane uyduruyormuşum gibi geliyordur da böyle rastgele basıyorum ya bakın al rastgele basıyorum bak. Bu bizden. Bak basıyorum. Yine mesela ağır bir deste işte basıyorum. Ya Allah Allah. Neyse denk gelmedi. Heh, bak mesela golem. Örnek veriyorum. İşte basıyorum elit barbar muhafız destesi mesela. Anlatabiliyor muyum? Hani ee, bak dört nokta üç ağırlığında bir deste mesela. İşte bak gene mesela golem. Anlatabiliyor muyum? Bitmiyor yani. Bak. Bitmiyor. Artık biz de bunlardan olmak zorundayız. Benim gidip de e, Dev Goblin oynama sebebim bu. Yoksa ben Dev Goblin sevdiğime oynamıyorum yani. Neyse. Hani bunun da açıklamasına gerek yok da. Bilmiyorum. Tamam. Bulduk. Evet. Elektrosu var. Çok güzel. Bizim kıvılcımı anti olsun. Yoksa oynamam arkadaşlar. Anti olmazsa oynamam. Anti olmak zorunda.
Vallahi düşünüyorum bazen de şu Çin'in böyle yaptığı oyunlar böyle o kadar yeteneksizler ki bir oyun yapma konusunda mesela. Hani ee, neden oynadığımı da söyleyeyim. İçimde kalmasın. Hani bir maç iki buçuk dakika veya beş dakika altı dakika sürüyor ya. Mesela örnek veriyorum. Gidiyorsunuz P U B G oynuyorsunuz. Bir maç çok uzun gidiyor arkadaşlar. Hani ee, buna verecek o kadar zamanınız yok. Bu böyle çok zaman alma, almayacağı için sinir olmazsanız eğer tekrar tekrar oynamazsanız. O yüzden yani. Vallahi bunu hala oynuyor olmamın sebebi bu. Başka hiçbir sebebi yok. Heh, Kıvılcım çok güzel. Nereye vurdun oğlum? Göster bakalım abilerine. Nereye vurdun? Merak da ediyor insan değil mi? Bu Kıvılcım nereye vurdu orada? Çarpmayı iki atmamışım. Atacaktım lan. İyi ki atmamışım. Diyordum abi Kıvılcımı tutmak zaten çok kolay ya. Tekerlekli yürüyen çöp makinesi yani böyle. E, ama işte bu desteği koymazsan da yerine tutacak bir kart yok. Hani bilmiyorum. Bilmiyorum. Ya böyle koyup kullanmayacaksın. yedi tane kartla oynayacaksın. Ya da nasıl olacak bilmiyorum yani bu iş. Şuraya bak. Lan kaleye vurdurtmayız değil mi? Yok. Kafa gitti sinir. Vurdurttuk. Neyse şöyle gidelim. Ee, barbarları... Neyse. Barbarlar oynayan adama şimdi saygı duyacak değiliz. Yapacak bir şey yok. Gerçi bizim oynadığımızda şey değil mi? Dev Goblin. Bize kim saygı duysun? Vur vur vur. O kadara da yıkılma gerizekalı kafir. O kadara da yıkılma. Değil mi? O kadara da yıkılmayı ver. Kıvılcımı gördü zannettim de görmemiş. Öne atalım yoksa oduncu siklemiyor. Kaleme gidip vurmaya çalışıyor. Çalışmıyor adeta, vuruyor bir de. Biz de böylesine göt varken değil mi? Herkes sikiyor ya. Ne abi bu böyle? Oğlum ben siz yenin diye mi yaratıldım lan? Şükür. Ya subhanallah kale aldık ya. Az önce de yenildim zaten bir maç. Küfret böyle çok sövüyorum, sövüyorum, sövüyorum. Ondan sonra siliyorum hadi. Küfürlü olmasın video diyorum. Ben seni çekmek zorunda mıyım lan? Herif minyon sürüsüne zayıf. Biliyorum böyle ulan diyorum hadi böyle en böyle şey ataklarda kullanayım falan yok.
Bizim o iki tane mızraklı çalışacak inşallah. Dur bakalım. Şöyle arkadan çıkalım. Gene atak yapacağı tutar bu lavuğun. Ortadan bir şeyler falan basar bu. Güvenmiyorum artık. Çıkalım bir yerden çıkalım şöyle. Yok abi yok. Yok, bizde böylesine kıvılcım varken biz yenilmeye mahkumuz. Yok şu kıvılcım bir gün bir gün bekliyorum ulan. Bu da diyorum çalışacak bir gün. Bu da diyorum hizmet edecek ama bu kıvılcımdan bahsediyor. Ama bakalım biz görebilecek miyiz? İyi yarasalar çalıştı orada. Allah'tan çekti orada da. Şöyle dalalım beklemeyecek bir şekilde. Tamam, kıvılcımı koruduk. Belki de koruduğumuzu zannediyor. O vurmayabilir o. O sevmez ya. O neyse. Yok abicim buraya kadar bile zaten şansa geldik ya. Çok kötü. Çok kötü, yapacak bir şey yok yani. Üç tacı oynayalım ya. Belki. Bir ihtimal. Yok olmadı. Tamam, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz rezil bir oyuncuyuz biz. Bizden olmaz. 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 Tamam. Tamam, beğeni beğeni dağıtmayın. Neyse hadi. Ya arkadaşlar orada çok sinirlendiğim için videoyu kesmek zorunda kaldım. Buradan devam ediyorum. Hani demiştim ya böyle bizim ülkede bir çıplak kadın fotoğrafı çok fazla beğeni alırken biz bu kadar emek veriyoruz. Videoyu çekmek bir saat, ondan sonraki editi yapmak iki saat, iki buçuk saatte yükleme süresi beş buçuk altı saat emek veriyoruz. Biz yüz, yüz kişi beğeniyor, yüz yirmi kişi beğeniyor, en fazla iki yüz elliyi görüyoruz falan. Bakın kadın böyle bir fotoğraf atmış. Şurada beğeni yerini sansürlemeyeceğim. on altı bin sekiz yüz yetmiş yedi beğeni almış. Yani bizim ülkedekilerin gülmeye bir ihtiyacı yok. Ekmeğe suya bile ihtiyacı yok. Bizimkilere kadın verin beğeni atsın. Bu beğeni atanlara da ulan sormak istiyorum. Yani buna beğeni attın da bu sana özelden mesaj mı atıyor? Ne oluyor? Neden bunları ünlü ediyorsunuz? Bunu da sormak istiyorum. Aradım, ben bu arkadaşı buldum. Sadece bunun için değil. Gidip de hani böyle orasını burasını açıp da yirmi bin otuz bin beğeni alanlar varken bizim gibilerin hiçbir zaman değeri anlaşılmayacak. Biz de hakkımızı alamayacağız, alamayacağız. Bundan sonra da öyle günübirlik video falan da artık at, atmayacağım zaten. Belki duruma göre bakacağım. Belki bırakacağım direkt zaten. Hani bıktım usandım artık. Oyunda o kadar sinir oluyorum. İzlerken gülüyoruz, eğleniyoruz. Ee, beğeni nerede? Anlatabiliyor muyum? Beğeni falan yok. Hani neyse arkadaşlar, atan atsın, atmayan atmasın. Beğeni atan yüz yirmi kişiye veya yüz elli kişiye teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah sizden razı olsun. Okyanusun içindeki bir su tanesi gibisiniz. Hani beğeni atanlara sesleniyorum. Çok teşekkür ediyorum size. Sayınız az, Allah arttırsın.
Hani izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.